Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kızı Hazreti Fatıma annemiz için söylediği bir söz var. Kızım ahiretini kazanmaya bak, senin için orada ben hiçbir şey yapamam mahiyetinde. Öte yandan Efendimizin benim şefaatim ümmetimin büyük günahları olanlaradır ve çevreden duyduğumuz bazı dini kaynaklardan öğrendiğimiz şehitlerin, hafızların şefaat edeceğine dair bir takım bilgiler ve hadisler mevcuttur demiş. Bu iki hadise birbirine zıt değil mi hocam diyor.
Şimdi muhterem hocam bir defa şunu ifade edelim. Kafirlere şefaat olmaz. Nokta. Ayeti kerimelerde efendim o gün hiçbir kimsenin hiçbir kimseye faydasının olmayacağı ile ilgili ifadeler var ya, bu iman etmeden ölenler içindir.
Hı hı.
Yani artık bu şekilde hiç dini mübini İslam'a girmeden ölmüşse buna bir şefaat yoktur. Ama büyük günahkar olarak ölmüşse işte o zaman hem Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o şefaati vardır.
Evet.
Bunu da inkar edemeyiz. Efendim bu haktır. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ehli kebira dediğimiz büyük günah işleyen kişilere şefaati haktır. Rabbim bizi bu şefaatten mahrum eylemesin.
Amin hocam.
Çünkü burada bir iman söz konusu, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bir ümmet olma söz konusudur. Bırakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi, hadis-i şeriflerde Yüce Rabbimizin bizzat kendisinin bile şefaatinden bahsediliyor. Konu uzun, ben oraya fazla girmek istemiyorum. Ama Rabbim iman ile göçmeyi nasip eylesin. Tek muradımız bu, yani iman ile göçmeyi nasip eylesin. Peki Efendimizin özellikle kızı için söylediği, oraya gelmeden hafız-ı kelamların anne babasına, yakınlarına olan şefaati de vardır. Hadis-i şeriflerde zikredilmektedir. Bunun sebebi siz Allahu Teala'nın kıyamete kadar korunmasını vaat ettiği ve koruyacağı bir kelam-ı kadimi koruyan bir elçisiniz.
Yani Allah'ın vaadinin aslında tezahürü.
Gerçekleştiren elçisiniz.
Evet.
Bu çok büyük bir payedir. Yani bu ben şöyle söylüyorum, özellikle hafızlık yapan kardeşlerimizin yanına gittiğimde siz sınırda nöbet tutan askersiniz.
Doğru.
Yani Allah'ın kitabının koruyan mücessem kimselersiniz. O açıdan büyük insanlarsınız. Ah bir de lafzını ezberledikleri gibi manasını da ezberlese ve kendisiyle amel etsek çok daha güzel olacak.
Evet.
Ancak son cümlemizde şu, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kızı için bu ifadeyi söylemesi de doğrudur. Ve burada da bir tezat yoktur. Yani diyor ki bak kimse benden özel bir şey istemesin. Kızım bile olsa istemesin.
Yani sen yine sorumluluklarını yerine getir, değil mi hocam?
Herkes kendi sorumluluğunu yapacak. Yani ben nasıl olsa Peygamber Efendimizin büyük günah işleyenlere şefaati var. Nasıl olsa kızım hafız, efendim ben günah işleyeyim, ben yanlışlık yapayım, ben şunu yapayım, bunu yapayım deme lüksüm yok. Ben kendime dikkat edeceğim, hareketlerime dikkat edeceğim, amelim, imanım tam olacak ama yine de bir eksiğim kalırsa peygamberim var, peygamberim var sallallahu aleyhi ve sellem.
O noktada şefaat var işte, değil mi? Eyvallah hocam.